Evet, değerli danışanlarım, değerli takipçilerim, değerli okuyucularım, bugün sizden çok önemli bir konuda dikkatlerinizi bana çekmenizi istiyorum. Kibir ve gizli kibirden bahsetmek istiyorum bugün. Ara ara biliyorsunuz böyle konuşmalarla hayatımızın içerisinde hayatımızı tıkayan konuları birlikte konuşarak bir aydınlanıyoruz, uyanıyoruz. Çünkü bilmeden yaptığımız hatalar hayatımızı maalesef tıkıyor, engelliyor. Sonra diyoruz ki neden işlerimiz yolunda gitmiyor, neden huzurlu değiliz? Aslında huzurlu ve mutlu olmamız bizim kendi içimizdeki yolculuğumuzla alakalı bir durum. Eğer hatasız, günahsız, Allah'a iyi hizmet eden kullar olursak içimizdeki huzur ve mutluluğu bulabiliriz. Çünkü ayet-i kerimede çok net bir şekilde Yüce Allah buyuruyor, diyor ki huzur ve mutluluğu ancak ben veririm. O zaman kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyor. Bu huzur ve mutluluğu almanın en önemli yollarından bir tanesi de kibirli olmamak. Kibirli olanları Cenab-ı Allah hiç sevmiyor. Yeryüzünde kibirli yürüyenleri asla sevmiyorum ve onlar benden uzaktır diyor. Allah'tan uzak olmak şeytana yakın olmak demektir. O yüzden de lütfen kendinizi ve etrafınızda kibirli insanları bir bakın ve hayat akışlarına bakın. Hayatlarının çok ters gittiğini göreceksinizdir. Güzelliğine güvenmek, ibadetine güvenmek, çarşafına güvenmek, ilmine güvenmek, bunların hepsi aslında ince bir çizgide olması gereken, bunları veren, lütfedenin Yaradan olduğunu ve bunların hepsinin bir anlamı olduğunu ve dört kitabında Allah'a ulaşmak için verildiğini, buradaki yasakların ve yapılması gereken istenilen şeylerin insana zulüm değil, insanı Allah'a ulaştıran yol olduğu ortadadır. Ve yine benim hikmet ettiğim kullarım bana ulaşır diyor. Burada Hristiyan olsun, belki Budist olsun, Allah Celle Celaluhu isterse ona Ya Hadi ismiyle hidayet eder ve o hidayetinden bizim haberimiz olmaz. O yüzden lütfen insanları açık, kapalı, güzel, çirkin, çarşaflı, çarşafsız, okumuş, okumamış, asla çöpçü, CEO hiç fark etmez. Hepsi insan, hepsi Allah'ın kulu. Allah için en değerli şey olan kalplerdeki imandır. Ve bu iman ne çarşafla elde edilebilir, ne üniversite diplomasıyla elde edilebilir. Bu iman tamamen Saf, temiz, arınmış bir zihin ve kalple mümkündür. Allah'ı sevmek, sabırlı olmak, ibadetleri yerine getirmek. İbadetlerimizde eksikler olabilir. Bu eksikleri yaptığınız sevaplarla Allah Celle Celaluhu ya kadirdir tamamlar. O yüzden kimseye bakıp da kılık kıyafetiyle lütfen o insanlara ne çok iyi deyin ne kötü deyin. İnsanların insanlık için yaptığı güzelliklere bakın. Kalp kırıyor mu, kötü söz söylüyor mu, insanı incitiyor mu? Bunlara bakın. Hayatını ne üzere yaşıyor? Allah'a hizmet etmek üzere mi yaşıyor? Yoksa nefsani duygularının peşinde, para peşinde, insanları kandırmak peşinde mi koşuyor? Allah'ın ismiyle sizi kandıracaklar olacak diyor her zaman. O yüzden lütfen insanların sözlerinden çok davranışlarına bakın. Yaptıkları iyiliklere, yaptığı fedakarlıklara bakın. O zaman çok daha iyi insanları tahlil edebilirsiniz. Ön yargılarınızdan kurtulmazsanız karşınızdaki insana zarar vermezsiniz. Kendinize zarar verirsiniz. Lütfen ön yargılarımızdan kurtaralım kendimizi. Bu bize kendimize verdiğimiz en büyük ödül. İnsanları çok yönlü inceleyelim. Özellikle davranışlarıyla, yaptıklarıyla, naifliğiyle, kalp kırıyor mu, öfkeleniyor mu, öfkelenmiyor mu, insanlara nasıl davranıyor? Bir yetimin elinden tutuyor mu, bir düşmüşün elinden kaldırıyor mu? Elinden geleni ne yapıyor? Bakmak lazım. Bir insanı 40 yıl taşırsınız, bir kere taşıyamazsınız. Maalesef insanlar nankördür. Hemen sizi o yaptığınız bütün iyilikleri yok eder ve yapamadığınız iyilik yüzünden sizi değerlendirirler. Bunlar olgunlaşmamış cahil insanlardır. Cahil insanların sizi üzmesine izin vermeyin. Allah katında siz bir bütün olarak değerlendiriyorsunuz. Allah Celle Celaluhu yaptığımız küçücük günahlara bakıp bizi yerle bir etseydi şu anda dünya üzerinde Hazreti Adem'den tutun hiçbir insan kalmazdı. Herkes yok olurdu ama Allah Celle Celaluhu Rahman ve Rahim'dir. Affeder, Gaffurdur, gaffardır, affetmeyi çok sever, merhametliler merhametlisidir. O bizi affediyorken insanların bizim için düşündüğü hiçbir şey bizim için değerli olmamalı. Biz Kur'an-ı Kerim'e uygun, sünnetlere uygun yaşamaya gayret edersek kendimiz için içsel huzurumuzu bulmuş oluruz. Bu dış görünüşle alakalı değildir. Bu içsel yolculuğunuzla günahlardan uzak durmak, zina yapmamak, yalan söylememek, kul hakkı almamak, kalp kırmamakla mümkündür. O yüzden lütfen dikkat edelim. Sizleri seviyorum. Bütün yaratılan varlığı Allah için seviyorum. Hoşçakalın.